Efendim, e, kadınlara yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma günü için Türkiye'nin çeşitli illerinde etkinlikler vardı. Ankara'da ressamlar resim yaptı, İstanbul'da kadınlar sokaklara döküldü. Kadına şiddete yönelik tepkiler çerçevesinde Konya'da da ilginç bir eylem vardı. Bakalım. Adana, İstanbul, Batman ve Ankara. Her biri farklı ancak içeriği aynı olan etkinlikler yapıldı. Türkiye'nin dört bir yanından Ankara'ya şiddete hayır demek için geldiler.
Ben şiddetin her türlüsüne karşıyım. Özellikle de kadınlara ve çocuklara yapılan şiddete çok karşıyım.
Tam yüz sekiz kadın ressam tuvallerini başta kadına yönelik olmak üzere her tür şiddete dur demek için renklendirdi. Resimlerin geneli etkinliğin içeriğine uygun olarak yapıldı.
Şiddete Hayır kampanyası çerçevesinde buradayız. Ee, insanlara, e, sadece kadınlara değil bütün insanlara yapılan şiddet için e, tepkimizi gösteriyoruz.
Bu son dönemde çok daha arttı. Ben yetmiş yaşındayım. Gençliğimizde böylesine bir şiddet çok nadirdi. Ama artık günün konusu olmaya başladı.
Özgürlük kuşlara e, özel bir durum. Kuşlar özgürdür. İnsanların da özgür olması gerekir diye e, aslında düşünür ama özünde her ikisi de özgür değil. E, kadının özgürlüğü zaten e, birçok anlamda kısıtlanmış durumda. Ben kanayan yürekleri canlandırmak istedim.
Kadınlara yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma günü çerçevesinde Ankara Barosu'nun başlattığı etkinliğe ilgi yoğundu.
Şiddetin nereden gelirse gelsin karşısındayız. Burada amacımız paletlerimizle, fırçalarımızla, boyalarımızla, yüreğimizle bu olaya karşı olduğumuz için buraya geldik. Ee, Ankara Barosu liderliğinde yüz sekiz bayan arkadaşım resim yaptı. Bu resimleri biz biraz sonra ve kuruttan sonra e, bir açık artırmayla paraya çevireceğiz. Bu paralarımızı Ankara Barosu'na teslim edeceğiz.
Buradan elde edilen gelir Gelincik projemizdeki mağdur kadınların ihtiyaçlarını gidermek için kullanılacak. Öyle kadınlarımız geliyor ki evden öyle bir halde çıkıyorlar ki kimlikleri dahi yanlarında yok. Kalacak yerleri yok. Sığınma evlerinde yer bulma durumumuz her zaman çok mümkün olmuyor. Güvenilir yerlerde barındırmak zorunda kalıyoruz. Ee, bazen üzerlerine kılık kıyafet bile almak zorunda kalıyoruz. Artı onların ihtiyaçlarını genel olarak yeme, içme, kalma her tür ihtiyaçlarını kullanmak üzere projemize alınacak.
Bir sanatçı duyarlılığıyla yaklaşıldı az önce. Şiddete karşı sanatçı duyarlılığı çok önemli bir şey bir toplumda. Bir de bir sivil toplum var, baronun değerli bir avukatı. Bu her iki duyarlı yaklaşımın sonuna kadar arkasında olduğumu ifade etmek istiyorum.
Güzel, çok güzel çalışmaları var.
Amacını biliyor musunuz bu çalışmanın?
Kadına şiddet olaraktan yardım olarak herhalde.
Çok güzel.
Amacını biliyor musunuz peki?
Biliyorum. Kadına şiddete hayır.
Etkinliğin en dikkat çeken katılımcısı ise Küçük Irmak'tı. Irmak önünde küçük kaldığı tuvali ve minik parmakları arasında tutmaya çalıştığı fırçasıyla şiddete hayır dedi.
yirmi. yirmi liraya.
yirmi. Çok ucuz.